İnsan okuryazarlığı veya insan tanıma yöntemleri çerçevesinde gerçekleştirdiğimiz yüz analizleri veya beden dili analizleriyle alakalı önemli olduğunu düşündüğüm bir hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu hatırlatmakta fayda var. Eğer uzmansanız veya uzman olduğunuz şeklinde bir algı varsa çevrenizde, söyledikleriniz önemli, söyledikleriniz ciddiye alınacak, söyledikleriniz duyan insanların psikolojilerinde, davranış tercihlerinde, iç diyaloglarında etken unsur olarak kalacak. Öyleyse bir şekilde hangi alanda olursa olsun, uzman olduğunuz, yetkin olduğunuz, deneyim sahibi olduğunuz gibi bir sorumluluğu taşıyorsanız, öncelikli olarak ağzınızdan çıkan her bir ifadenin bir bilimsel, iki teyitli, üç ayağının yere bastığından emin ve dört çok önemli etik değerleri de içine barındırıyor olmasını önemsemelisiniz. Önemsemiyorsanız bir sorun var orada. Neden mi bundan bahsediyorum? Şu yüzden, insanlara diyoruz ki yaptığımız çalışmalar insan tanıma adı üstünde insanları tanıdığımız iddiası var ya. İşte o yüzden ne söylediysek insanlar kendileriyle ilgili söylenen sözleri özellikle belli isimlerden, belli ağızlardan çıktığında ciddiye alırlar. Ciddiye almaları da gayet güzeldir çünkü hürmet gösterirler sizin deneyiminize, donanımınıza, isminize, ünvanınıza. Öyleyse dikkatli konuşmak esas. Biz buna edebiyatta, linguistikte eufemizm diyoruz. Bazı sözleri seçerken yumuşatarak ifade etme. Zaten insan tanıma yöntemleri çalışan herkesin öncelikli olarak dikkat etmesi gereken hususlardan bir tanesi iletişim becerisidir, sözcük seçimleridir, cümle yapıları, vurgular, tonlamalardır. Kiminle konuştuğunu anladığını iddia eden insan tanıma uzmanları karşıdaki kişinin hassasiyetini göz önünde bulundurmadan, kontrolsüzce ve fütursuzca ağzından çıkan sözlerin nereye varacağını planlamadan, hesaplamadan konuşuyorsa, zaten başlangıçta karşıdaki insanı tanıyamadığının göstergesidir bu. Yani karşınızda profesyonel birisi olmayabilir o durumda. Öyleyse lütfen bu nazik hatırlatmayla başlayıp zihninizde de bunu bir tarafa, kulağınızın da her zaman böyle duyduğunuz, dinlediğiniz bir tarafına yerleştirin. Çünkü insan tanıma, insan okuryazarlığı dediğinizde toplum sizi ciddiye alacak ve sözleriniz önemli. Burada söylediğiniz bir ifade kişinin eve gidene kadar aklına takılacak. Sizden duyduğu bir ifade, sizin yazdığınız herhangi bir, değil mi, cümle, yaptığınız sosyal medya ortamındaki bazı paylaşımlar sadece kendisini değil çevresindekileri de tedirgin edebilecek.
Öncelikli olarak öyleyse bunu aklımıza tutmamızda fayda var. İnsan tanıma, insan okuryazarlığı iddiasında bulunuyorsa, yüz analizi olabilir ya da diğer şekillerde analizler olabilir. Lütfen etik sorumluluklarınızı aklınızın bir kenarında, köşesinde hem de her zaman tutun. Yoksa söyledikleriniz o kişilerin içlerinde zihinsel bir halde büyüyecek, büyüyecek, başa çıkamayacak ön yargılar, varsayımlar perişan edecek onları. Buna hakkımız yok. Sizin de hakkınız yok. Lütfen ehil olmadan, ehliyetsiz bir şekilde her konuda konuşmak yerine dikkatli sözcük seçimleriyle özellikle de tanıdığınızı iddia ettiğiniz karşınızdaki insanların bazı verilerini, titizliğini, hassasiyetini, abartma eğilimlerini, kaygılarını, aşırı titiz, pimpirikli olup olmadığını görün ve ona göre konuşun yani. Peki. Söz verdiğim için böyle bir video çekiyorum. Sizlerin de inşallah sebebini anlayacağınıza inanıyorum. Hemen şu eskiye gidelim. Eskiden söylenmiş bir söz var. Derler ki bir insan 25 yaşına kadar anne babasının yüzünü taşır. Yani 25 yaşına kadarki süreçte çocukluk döneminde anne babamızdan aldığımız, öğrendiğimiz dokuları biz dışa yansıtırız. Hem genetik aktarımlarla almışızdır, hem yetiştiğimiz toprağın beslenmesinin, kültürünün, dilinin, dininin, sosyal ya da sosyoekonomik bazı değil mi detaylarının etkisi altında büyümüşüzdür. Yani insanın 25 yaşına kadar yüzü ana babasının yüzüdür derler. Bunun çok detayına inilebilir ama bugün bundan ne anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. 25 yaşından 40 yaşına kadar kişi kendi yüzünü oluşturur. Yani kendine yatırım yapar. Öğrenir, donanır, çalışır, deneyim elde eder. Ve o sıradaki tercihleri yüzüne yansımaya başlar. Yani hayatına yansımaya başlar. 40 yaşında o 25 ile 40 yaş arasına kadarki süreçte nasıl verimli bir hayat yaşamışsa, ne kadar sağlıklı tercihlerde bulunmuşsa, ne kadar deneyimlerinden gerekli derslerini almış ve o doğrultuda kendini donatmış, düzeltmiş, toparlamışsa 40 yaşından sonraki hayatında onun meyvelerini yer. Bu çok ciddi bir bilgidir. Dikkatle düşünmekte fayda var. Modern sinir bilimde diyor ki 25 yaşına kadar beyinde sinir bağlantıları, hala sinaptik bağlantılar bir şekilde bir noktaya ulaşmıştır. Ondan sonrasında nöroplastisite ile işte 25 ya da 50 yaşına kaç olursa olsun bir müzik aleti çalarsanız hala bir bağlantı artırma şansı vardır. Yeni bir dil öğrenirsiniz. Yeni bir rutin dışı fiziksel çalışma yapar, beynin çift lobunu kullanırsınız. Bunların hepsi fevkalade etkili olsa da 25 yaşına kadar biz ihtiyacımız olan birçok hususu beynimizde oluştururuz, şekillendiririz. Yani 25 yaşına kadar hala yüzümüz şekillenmeye devam eder demek bu. Çünkü Bizim beynimizdeki sinaptik bağlar, beynimizdeki bölümlerin birbiriyle ilişkileri ve bu ilişkilerin hızı, bununla alakalı biyolojik unsurlar ne kadar sağlıklı bir şekilde gelişmişse, yüzümüzde de artık 25 yaşından itibaren çok büyük dönüşümler, değişiklikler olmayabilir. Kilo kaybı ya da kilo alımıyla alakalı bazı şekil değişikliklerinden bahsetmiyorum şu an. Ama ifade, yüzdeki bazı temel veriler, duygu gösterge alanlarının dokuları şekillenmiştir. Öyleyse benim ekolümdeki ustamın ifadesiyle 14 yaşına kadarki bir insanın, ki 14 yaş modern psikolojide önemlidir. 14 yaşına kadar insan kendi kimliğine dair bazı referans kaynaklarını, sosyal öğrenme modellerini artık hepsini almış olur ve yaşamaya başlar. Daha öncesindeki tüm dönemlerde çocuk hala kendi değildir. Az önceki sözü hatırlayın, 25 yaşına kadar anne babanızın yüzünü taşırsınız. Yani yetiştiğiniz toprağın göstergeleri hala yüzünüzdedir. Ve devam etmektedir şekillenmeye. Özellikle de yüzle ilgili konuşuyorum. Diğer alanlar benim değil. Bir de beden diliyle ilgili konuşuyorum. Öyleyse küçücük çocuklara, küçücük okul çocuklarına, hele hele onun az önce söylediğim psikolojik etkilerini göz önünde bulundurmadan ahkam kesmek ve onların hayatlarını etkileyecek iddialarda, ifadelerde bulunmak, hem kendilerini hem anne babalarını oldukça ciddi bir şekilde etkileyebilir. Sözcük seçimlerinize dikkat edin. Bu bizim yaptığımız işin ne kadar ciddi olduğunu da gösteriyor. Nasıl olur da bizler insan tanıma yöntemleri çalışırken çok rahat bir şekilde bir insanın hayatıyla ilgili iddialarda bulunuruz. Hele hele küçücük çocuk. O çocukların ailelerinin onları ne kadar ciddiye aldığını düşünmüyor muyuz? Düşünmeliyiz. Bir baba olarak, bir öğretmen olarak, bir pedagog olarak, bir bilim insanı olarak bu kadar fütursuzca, dikkatsizce, sorumsuzca cümleler kullanabilen insanları hem kınıyorum hem de toplumun bilinçlenmesini istiyorum. Bu konuda onları reddetsin, onlardan uzak dursunlar. Çünkü sözcüklerini bile seçemeyen insanlar, insan nasıl seçebilecekler ki? Kendi iradeleriyle ilgili sıkıntıları olan, beğenilmek için, bir şekilde popülerlik edinebilmek için ahkam kesen insanlar, karşıdaki kişinin hassasiyetini yüzünden okuyamıyor ve takır takır onun karakteriyle ilgili olumsuzlukları sıralayıveriyorsa, hem de hiç eufemizm ve yumuşatma kullanmadan, nasıl insan tanıma uzmanı olabilirler ki bunlar?
Lütfen bu konuyu ciddiye alalım. Biz eğitimlerimizde bunun etik arka planını mutlaka anlatırız. Sürekli uyarılarda bulunuruz. Kitaplarımı belki biliyorsunuz, yüz okuma sanatı kitaplarında eleştiriler almıştım. Hocam sık sık uyarılar var. Biraz sıkılıyoruz o kadar çok uyarılmaya. Hayır, hayır, hayır. Konunun hassasiyetinden dolayı uyarmak, hatırlatmak benim hem bilim insanı olarak hem de sorumlu bir vatandaş olarak görevim. Lütfen değerli dostlar, küçücük çocukları yüz okuması vesaire gibi analizler yapmaktan ne olur geri durun. Onlara sadece örnek olun. Öğrenme modellemeleriyle ilgili bırakın hem pedagog, bakın hem pedagog hem de aynı zamanda bu tür alanlarda çalışmış insanlar konuşsunlar. Siz sadece insan tanıma uzmanı olarak gidip okul okul gezip ya da birilerini ofislerinizde ağırlayıp sizin çocuğunuz şöyle dememelisiniz. Bu denemez. Bunun hukuki sorumluluklarını da araştıracağım. O kadar kolay olmamalı insanlarla ilgili ahkam kesmek. Çocuklarınızla ilgili birileri olumsuz bir laf söylediğinizde ne kadar içerlersiniz, ne kadar kırılır, ne kadar kaygılanırsınız. Sizinle ilgili şakasına bile olsa kulağınızın şurası şöyle bir anlama gelebilir dendiğinde zihninizin bir tarafında o sürekli çalışan bir hal alır. Ne demek istedi acaba? Şu anlama mı geliyor acaba? Olumsuz değerlendirme eğilimi meyilde çok yüksektir. Meyil ettiği için beyin olumsuzu hemen halletmek ve huzura ermek için söylenmiş olan, bakın ihtimal olduğu, net olmadığı halde yani birileri tarafından söylenmiş olan sözcükleri ciddiye alırız bizler. İnsanlar da ciddiye alıyor. Şaka yollu bile ifadeleri önemseyen biz insan nasıl oluyor da düşüncesizce insanların öğrenme modelleriyle ilgili sadece bir iki kurs alarak konuşabiliyor. Öyle ama yok. Çok özür dilerim. Az önceki ifademi de affedin lütfen. Fevkalade ciddi bir husustan bahsediyoruz. Ömrümü neredeyse bu işe adamış bir insan olarak birilerinin bana sordukları sorularda bütün ihtimamla, hassasiyetle, dikkatle, nezaketle, üslup seçerek konuşmaya çalıştığımı bilirsiniz. Herhangi bir çocuğun yüz okumasını asla yapmadım, yapmam da. Uzman herhangi bir kişi bu işi yapmaz. Yapmamalıdır. Çocuklar değişken bir süreçtedir. Hem iskelet sistemleri hem kas tendon sistemleri, yüzlerinin detayları değişir. Tamam, sabit bazı hatlar vardır. O çizgiler bizim için çerçeveyi belirler. Ancak çocuk gibi hassas bir kimlikle ve onların üzerine titreyen anne babanın tam anlayamayabileceği ve yorumlayıp korkabileceği hususlarda nasıl bu kadar rahatlıkla insanlar konuşabilirler? Konuşmamalıdırlar.
Lütfen, tekrar ediyorum. Yapılan iş insan tanıma yöntemleri, insan okuryazarlığı yöntemleridir. Büyük bir sorumluluktur. Bu konuda konuşmak, ciddi etik değerleri hayatımıza yansıtarak bir şekilde yaşıyor olmamızı şart kılar. Birileriyle ilgili konuşurken fütursuzluk saygısızlıktır, düşüncesizliktir, sorumsuzluktur. Dikkat edilmesini özellikle rica ediyorum. Lütfen. Benim gibi bu alanda çalışan arkadaşların ne demek istediğimi çok iyi anladığını biliyorum. Teşekkür ederim. Saygıyla kalın.